Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, Blackpink hakkında bir bilgi vereceğim. Biliyorsun ki Y G Blackpink'le artık ilgilenmeyeceğini gerçekten duyurdu. Ve biz de bunun için size bir bilgi yetiştireceğim hemen. Şimdi biliyorsunuz ki Jennie o da Taylor diye bir şirket açtı. Ardından bir de Lisa da Loud diye bir şirket açtı. Sonra Lisa'nın ardından da Jisoo da bir tane şirket açtı. <laughs> İşte. <laughs> Ve şimdi Jennie'den başlayarak size göstermek istiyorum. Ve evet, geldik. O da Taylor diye bir şirketi var Jennie'nin. Ve gerçekten iyi bir şirket yani. Ve böyle böyle ilişkilerin üzerine bu kadar şey başarması bir tık böyle çok iyi geldi. Nasıl desem, bir yeni fan olarak güzel bir şey aslında. Ve şimdi ise Lisa'ya geçelim. Evet, Lisa'ya geldik şimdi. Aslında Lisa da bu kadar çok işlerin üzerine bir şirket açtı ve bu kadar bu başarılar bana gayet de iyi geldi. İşte var ya, iyi bir şirket aslında ikisi de. Ve şimdi ise Jisoo'nun şirketine geçelim. Ama ilk önce Lisa'nın şirketin adını söyleyeyim. Loud. Evet, hemen Jisoo'nun şirketine geçiyoruz. Evet, şu an Jisoo'nun şirketine geçtik. Blizzard Official diye bir şirket açtı. Aslında gerçekten bu üç kişi ve Rose de gerçekten çok linç yediler. Ve yani Blackpink aslında çok linç yedi. Ama bu şeylerin üstünden geçerek şirket açtılar. Rose'ninki de bekleniyor, yakında olacak diye düşünüyorum. Blizzard Official gel yine iyi bir şirket yine de. Ve e, nasıl desem, hiç kimse Jisoo'nun şu an şirkette olduğunu neredeyse bilmiyor. Çünkü yüz on altı abone. Onlardan bir de benim zaten, o da var. Ve şimdi ise kanalımda vedayı geçelim. Evet, geldik. Ve şimdi kanalıma abone olmayı, like atmayı, bağlantıyı kopyalamayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Görüşürüz.